Merhaba sevgili arkadaşlar. Cevizli, peynirli, glutensiz mercimek kekini haydi gelin birlikte yapalım. Akşamdan ıslattığımız 2 bardak kırmızı mercimeği sabah suyunu süzerek bir tencereye alıp rengi değişene kadar yaklaşık 10 dakika pişirelim. Soğuduktan sonra isterseniz buzdolabında poşetlerde saklayabilirsiniz. İsterseniz hemen rondoda un haline getirebilirsiniz. Un haline getirip yumurtasını, yoğurdunu, yağını ekleyip kabartma tozunu tekrar çekelim. Dereotunu, kekiğini, cevizini, peynirini de ekleyip karıştıralım. Daha sonra bir kek kalıbına alıp 180 derece fırında yaklaşık 1 saat kadar pişirelim. Herkese afiyet olsun.